Dostlar merhabalar. Tarihte ilk başlığımız ile e, videomuza başlıyoruz. S P K üç hisse kağıdına halka arzını onayladı. Sermaye Piyasası Kurulu haftalık olarak yayınladığı bültende daha önce başvuru yapan üç şirketin halka arzını onayladığını duyurdu. Matriks halka arz oluyor. E, Granit e, halka arz oluyor ve e, Tureks Turizm halka arz oluyor arkadaşlar. Bunların genel olarak sizlere bir bilgisini vermiş olayım ve daha sonrasında hisse üzerinden konuşmaya başlayalım. E, hikaye bölümünü geçtikten sonra e, yedi milyon dört yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen adet pay halka arz e, olacak Matriks'te arkadaşlar. E, fiyat ve dağılım yöntemleri borsa satış yöntemi ile halka arz edilmesi planlanan paylar için iki iş günü boyunca talep toplaması planlanmaktadır. Şirket paylarının halka arzı Granit Yatırım tarafından e, borsa satış sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle Borsa İstanbul birincil piyasada gerçekleşecek. Borsa İstanbul birincil piyasada talep toplama saatleri saat on ile on üç arasında olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Vay efendim ben akşam alırım vesaire, öyle bir şey yok. Saat on üç, on ile on üç arasında alacaksınız. Dağıtım zamanı önceliği kuralına göre yapılacak. Yani saat onda alacak vatandaş ile on üçte alacak vatandaş arasında fark olmuş olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Örnek verecek olursak saat onda girmiş adam yüz kişi, yüz lot alıyorsa aynı parayla saat on üçte giriyorsan örnek verecek olursak doksan lot alacaksın. Bu şekilde bilginiz olmuş olsun. Granit halka arzı e, Hayal Yapı ve e, Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş'nin mevcut ortaklarında Ali Ercan'ın sahip olduğu dokuz milyon T L nominal değerli, yani toplamda dokuz milyon adet B grubu payları halka arz konusu edilecek. E, Granit şirketlerin halka arz detayları, halka arz edilecek paylar için iki iş günü boyunca talep toplanması planlanmakta. Ancak talep toplamanın ilk gününde halka arz edilecek payların tamamını karşılayacak talep gelmesi durumunda talep toplamanın ikinci günü beklemeksizin ilk gün sonunda satış e, yapılıp dağıtım gerçekleştirmek suretiyle halka arz sona erecektir. Yani bunda da e, halka arza girecek vatandaş iki günü beklemeyecek. İlk gün içerisinde girecek, e, hisse kağıdının üzerine yatacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Payların dağıtımı sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle halka arz olacak. bir T L nominal değerli bir payın satış fiyatı on altı nokta kırk altı kuruştan olmuş olacak. Sabit fiyat yönteminde tek fiyat e, getirileceği için dağıtımda fiyat önceliği söz konusu olmayıp zaman önleyici kuralı geçerli olacak. Yani e, hisse kağıdında ne kadar erken alırsan o kadar çabuk lotun eline geçmiş olacak. E, iki gün e, olarak iki üç gün boyunca talep toplamı olsa da ilk iş günü içerisinde şayet Belirlenmiş olan lot satılırsa ikinci gün için beklenilmeyecek, bilginiz olsun. Tureks Turizm halka arzı. Tureks Turizm Taşımacılık A Ş'nin mevcut ortaklarında Kiler Holding A Ş'nin sahip olduğu altı milyon yüz altmış iki bin beş yüz T L, Atilla Ercan'ın sahip olduğu iki milyon beş yüz otuz yedi bin beş yüz T L, Hafız Ercan'ın sahip olduğu bir milyon sekiz yüz on iki bin beş yüz T L, Engin Ersan'ın sahip olduğu bir milyon sekiz yüz on iki bin beş yüz T L ve Celal Kalkan'ın sahip olduğu iki milyon yüz yetmiş beş bin T L nominal değerli toplam on dört milyon beş yüz bin adet pay halka arz konusu olacak arkadaşlar. E, Tudex Turizm'den halka arz başvurusu geldi. Detayları ise şirketin paylarının halka arzı Oyak Yatırım tarafından borsada sat-, satış ve sabit fiyat yöntemiyle talep toplama, satış yöntemiyle Borsa İstanbul birinci piyasada işlem gerçekleşmesi planlanmakta. Halka arz eşit dağılımı e, olarak planlanmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, en güzel e, şey de bu. E, Tudex'in eşit dağılım olacak. Yani bu beni sevindirdi. Malumunuz ben oransal kısmına e, karşıyım arkadaşlar. Şu tablo olarak da gösterecek olursak mevcut sermayeleri görüyorsunuz. E, şu kalemimi de şuradan açmış olayım. Tudex'in e, şu an yeni sermayesi, mevcut sermayesi yüz milyon, yeni sermayesi yüz sekiz milyon. E, mevcut e, pay satışı on dört nokta beş yüz, yani on dört milyon beş yüz bin adet mevcut e, pay satışı olacak birincil piyasada. Satış fiyatı on iki T L'den olacak. E, Granit Hayal Yapı Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş'nin ise mevcut sermayesi yüz beş milyon, yeni sermayesi yüz yirmi milyon. E, şu an mevcut ser-, e, mevcut pay satışı ise dokuz milyon lot olacak. E, satış fiyatı, fiyatı ise on altı nokta kırk altı T L'den olacak. Matriks Bilgi Dağıtım Hizmetleri A Ş'nin mevcut sermayesi on dokuz, e, on dokuz milyon beş yüz bin, e, mevcut pay satışı yedi milyon dört yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen adet olmuş olacak. Satış fiyatı ise yirmi sekiz T L'den olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, şu an her şey güzel gidiyor. Yani, e, halka arzlar, e, arka arkaya gelmeye başladı. Şu an S P K'nın da masasında yanlış hatırlamıyorsam ellinin üzerinde bu yıl için beklenen halka arz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu halka arzları kaçırmamak lazım. Özellikle eşit dağılımları kaçırmamak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı, lütfen ama lütfen izlemiş olduğunuz videoları beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek için beğeni ve şu anlık bir yoruma ihtiyacım var. Ee, lütfen bunu göz ardı etmeyin. Eğer ki, e, şu anki paylaşmış olduğumuz videolar sizlere şayet hitap ediyorsa lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Bol kazançlar.